Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bir iki gündür kadere imanla alakalı yerlerden hasreten 26. Söz Kader Risalesinden okuyoruz. İlk dersimizde Ehl-i sünnet cemaat akidesindeki doğru ve istikametli kader anlayışına bakılmıştı. Ki hülasası hasenat Allah'a aittir, seyyiat nefse aittir. Dünkü dersimizde de bu mevzunun ilmi tahlili nedir? Niçin haseneler Allah'a aittir? Niçin insan seyyiatından tamamen mesuldür? Buna bakılmıştı. Bugünkü dersimizde de yani kaderle alakalı en çok sual edilen şey kader ile cüz ihtiyarinin veçi tevfiki. Çünkü kaderin bir manası her şey Allah'ın takdiri iledir demek. Cüz ihtiyarinin bir manası da insan tercihlerinde şahane serbesttir demek. Bu ikisi zahiren tezat gibi görünüyor. Eğer her şey Allah'ın takdiri ile ise insanın iradesini nereye koyacağız? Hayır, insan iradesinde şahane serbestse Allah'ın takdiri ne demektir? İşte ikinci mebhasta bu ikisinin veçi tevfiki yedi vecihle izah edilmiş. Bu yedi vecihi şöyle özetleyebiliriz. Nasıl ki durgun bir suya taş attığımızda daire daire halka halka oluyor. Aynen onun gibi kader mevzunun en geniş dairesinden, yani kainattaki intizam ve nizamdan başlayarak daire daire ta onun en ince mahiyetine kadar hasreten 26. sözün ikinci mebhasında yedi vecihle izah edilmiş. Birincisi, elbette kainatın intizam ve mizan lisanıyla hikmet ve adaletine şehadet ettiği bir adil hakim, insan için medarı sevap ve ikab olacak mahiyeti meçhul bir cüz ihtiyari vermiştir.
O adil hakimin pek çok hikmetini bilmediğimiz gibi şu cüz-i ihtiyarinin kaderle nasıl tevfik edildiğini bilmediğimiz olmamasına delalet etmez. Evet, demek ki kader mevzunun birinci cevabı kainatın kendisinden. Yani kainata baktığımızda özellikle bu mevzuyla alakalı iki hakikati müşahede ediyoruz. Bunlardan birisi intizam, diğeri de mizan. İntizam hikmeti gösterir, mizan da adaleti gösterir. Hikmetin menbaı hakim olan bir zattır. Adaletin de menbaı adil olan bir zattır. Öyleyse kainatı doğru okuyabilir isek, kainattaki intizam ve mizan lisanı bize neyi anlatıyor? Bu kainatın adil ve hakim bir Rabbi var. Bu açıdan kainatın Rabbi adildir, zulmetmez. Kainatın Rabbi hakimdir, abes iş yapmaz. Buna delil ne? Adalet ve hikmetinin lebalep boşluksuz kainatta gösterdiği intizam ve mizan. Bunun da en sarih delili fenlerdir. Fenlerin, ilimlerin bir tarifi neydi? Kainattaki intizam ve mizanın tercüman ve tezahürüydü. Yani kainatta nizam, intizam, denge, düzen vesaire olmasa fenlerden bahsedemeyiz. Tabi burası makam itibariyle kader mevzu. Asıl makam itibariyle Allah'ın adaletini anlattığı yer değil, hikmetini anlattığı yer değil. Bu yönüyle oralara havale edilmiş diyebiliriz. Mesela Haşir Risalesindeki Bab-ı Hikmet ve Bab-ı Adalet bahsi, 30. lemadaki ismi Adıl, ismi Hakem bahisleri bunları tafsilatıyla anlatıyor. Ama bizim buradan hülasatan anladığımız şey şu: intizam ve mizan hikmet ve adaleti gösterir. Hikmet hakim olan bir Allah'ı gösterir. Adalet adil olan bir Allah'ı gösterir. Öyleyse bu zaviyeden kainata baktığımızda anlıyoruz ki bu kainatın adil bir Rabbi var, zulmetmez, hakim bir Rabbi var, abes iş yapmaz. Şimdi bunu niye söyledi? İkinci cümle şu. Dinde sevap ve ikab diye bir kavram var. Yaptığımız iyiliklerle elde edilen sevaplar ve neticesinde cennet denen bir kavram var. Seyyiatla elde edilen cehennem diye bir kavram var. Şimdi eğer insanda irade denen bir hakikat yoksa, Sevabı ya da günahı neyle izah edeceğiz? Farz-ı muhal, insanda irade yok. Ama sevap denen bir şeyden bahsediliyor. Günah denen bir şeyden bahsediliyor. Ve sevapların akıbeti olan bir cennetten bahsediliyor. Günahların akıbeti olan bir cehennemden bahsediliyor. İrade yoksa sevabı, günahı neyle izah edeceğiz? Sevap neye göre sevap? Günah neye göre günah? O zaman bu doğrudan doğruya en büyük adaletsizlik olur ve en büyük hikmetsizlik olur. Şimdi mevzunun başına dönersek, kainata baktığımızda bütün zamanları ve mekanları dolduran intizam ve mizan bize neyi ders veriyordu? Bu kainatın Rabbı adildir, zulmetmez, hakimdir, abes iş yapmaz. Bu itibarla ikinci mevzuyla bunu birleştirirsek diyoruz ki mutlaka sevabı ve günahı kendisine irca edeceğimiz, sevabı ve günahı kendisiyle izah edeceğimiz bir esas olmalı. Bir hakikat olmalı ki bu kainattaki ismi hakim ve ismi adille mümasil olsun. Ona muvaffakat etsin. İşte o hakikatin adı nedir? Cüz-i ihtiyaridir. Yoksa cüz-i ihtiyari olmazsa bu zulüm olur, efendim bu hikmetsiz olur ve kainat bunu reddediyor. O zaman buradan şunu anladık. Hani insan bir mevzuda kaderin cüz irade ile tevfikini bilemeyebilir. Orada işin içinden çıkamayabilir. Öyleyse işin içinden çıkamadığımız zaman yapılması lazım gelen şey ne? Hemen başımızı kaldırıp kainata bakmak, kainatta bu hakikatleri müşahede etmek ve Allah'ın adil ve hakim olduğuna kanaat getirmek. Çünkü biz işin içinden çıkamazsak bunun bizi götüreceği tehlikeli hudut ne? Yani kaderin iradeyle ve tevfikini anlayamadık. Birisi dese ki ya anlamasa anlama ne olur? Öyle değil. Çünkü bunu anlamamanın götüreceği tehlikeli hudut Allah'ın adaletini ittiham, Cenab-ı Hakk'ın hikmetini ittihamdır. Onun için hemen birinci vecihte anlayamamanın bizi götürebileceği tehlikeli hududu tıkadı. Yani Allah adildir, zulmetmez, Allah hakimdir, abes iş yapmaz. Ama şu var ki biz adil hakimin pek çok hikmetlerini bilemeyebiliriz, bilemiyoruz. Bugün bilinen çok şeyler var ki 100 sene önce bilinmiyordu. 100 sene önce bilinen çok şeyler vardı ki 500 sene önce bilinmiyordu. Hasılı bizim bilemeyişimiz yine onun olmayışına delalet etmez. Çünkü nizam-ı kainat buna delil bir. İkincisi, biz zarure herkes kendisinde bir ihtiyar hisseder. O ihtiyarın vücudunu vicdanen bilir. Mevcudatın mahiyetini bilmek ayrıdır, vücudunu bilmek ayrıdır. Çok şeyler var. Vücudu bizce bedihi olduğu halde mahiyeti bizce meçhul.
İşte şu cüz-i ihtiyari öyleler sırasına girebilir. Her şey malumatımıza münhasır değildir. Ademi ilmimiz onun ademine delalet etmez. Evet, demek ikinci nokta, aslında bizim iltibas ettiğimiz bir şey varmış. O da bir şeyin varlığını bilmek ayrı bir mesele. Onun mahiyetini, işleyişini, akış şemasını, mekanizmasını bilmek ayrı bir mevzu. İşte biz bazen o şeyin mahiyetini anlayamayınca o şeyin varlığını da inkara gidiyoruz ki bu yanlış. Çünkü sadece akideye dair mevzularda değil, birçok ilimlerde bile mahiyeti meşhur olan, vücudu muhakkak olan şeyler var. Mesela sesin nakledildiğini inkar edebilir miyiz? Bak birisi konuşuyor, kaç kişi dinliyor. Ya da işte sosyal medyadan, YouTube'dan yayın yapılıyor. Bunu inkar edebilir miyiz? Ortada. Ama bu sesin nasıl nakledildiği mevzuunda, nasıllığı, mahiyeti hususunda farklı teoriler var. Bazı fizikçiler demişler ki dalga halinde yayılır. Bazıları tanecik modeli var demiş. Bazıları kuantum modeli var demiş vesaire. Yani onun nasıl yayıldığını tam ifade edemeyiş, onun varlığını inkara götürebilir mi? Götüremez. Keza tıpta bazı ilaçların neye yaradığı muhakkak. Ama onun tam algoritması çözülmüş değil. Vücutta nereleri tetikliyor, hangi enzimler salgılanıyor, bu işin akış mekanizması nedir? Tam bilinemeyebilir. Ha, onu bilmemek onun varlığını inkara götürmüyor. Özeti şu ki, bir şeyin varlığını bilmek ayrıdır. O şeyin mahiyetini bilmek ayrıdır. İşte irade de bu sınıftan bir şeymiş. Yani iradenin varlığı kat'i. Ama mahiyetini ifade edemeyebiliriz. Yani ifade edilmez değil, hani edemeyebilir. Ama edemeyişi onun varlığını inkara götürmez. Peki varlığını neyle biliriz? İşte bir delili burada söyledi. İnsan ihtiyari emirlerle ızdırari emirleri birbirinden tefrik eder. Yani bunu kendi iradesiyle ihtiyari olarak mı yaptı? Yoksa ızdırari, mecburen mi yaptı? Bunu vicdanen bilir. Her ne kadar lisanı inkar etse de ihtiyarını, vicdanı bunu ifade eder. Mesela kaderi inkar eden birisine desek ki, ya birisi arkadan geldi, abandı, sana bir tekme vurdu, ne yaparsın? Hemen cevabı şu oluyor, yakasını tutarım diyor. Pekala sen ne iş yapıyorsun? Falan iş yapıyorum. Sen nasıl güzel yapıyor musun? Çok güzel yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, tafsilatıyla anlatıyor. Halbuki bunu diyen insan belki iradeyi inkar ediyor. İnsanın iradesi rüzgarın önündeki yaprak gibi diyordu.
Böyle bir anlayış olan birisi az önceki suallere böyle cevap vermemesi lazım. Yani birisi geldi sana abandı, tekme vurdu. Ne yaparsın sualinin cevabı onun akidesine göre şu olması lazımdı. Bir şey yapamam. Çünkü iradesi yok. Allah vur dedi, o da vurdu. Ben ne yapabilirim ki demesi lazımdı. Halbuki hemen yakasını tutarım diyor. Demek ki vicdanen biliyor. Onda ona bu iş yaptıran ihtiyari bir şey var. İşte onun adı nedir? Cüz-i irade, cüz-i ihtiyaridir. Ya da bir sanat icraatinde bunu kim yaptı dediğimizde ben yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım, bütün tafsilatıyla anlatıyor. Eğer az önceki akideye sahipse böyle diyemez. Ya Allah yap dedi, ben de yaptım. Bende hiçbir kemalat yok demesi lazımdı. Ama orada şartı adi olan bir cüz iradesi var, ona sahip çıkıyor. Orada iradi olan kısım var, işte o benim diyor. Hasenatta iftara hakkı yoktur. Çok az bir hissesi var, onu asla terk etmiyor. Ha demek ki ihtiyari ve ızdırari emirleri vicdanen bilmesi iradenin varlığını gösterir. Bu bir. İkincisi yine Hutbe-i Şamiye'de diyor ki insanın sanatındaki ademi kemal, yani mükemmel olmayış, noksanlı olma, kusurlu olma cebri reddeder, ihtiyarı ispat eder. Mesela ilk cep telefonuyla şimdiki bir değil. İlk radyo ile şimdiki radyo bir mi? İlk televizyonla şimdiki bir mi? Yani her zaman ne vardır? Telahhuku efkarla 2 birden, 3 2'den, 4 3'ten, 5 4'ten hep terakki ediyor. Bak insanın sanatında adem-i kemal var. Bir yapıyor, en mükemmel yapıyor değil. Hep 2 birden iyi oluyor, 3 2'den iyi oluyor, 4 3'ten iyi olur, böyle terakki edip gidiyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın sanatı nasıl? Cenab-ı Hakk'ın sanatında bir yapıyor, en mükemmel yapıyor. Bundan 100 sene önce ineğin sütü nasılsa, 1000 sene önce nasılsa yine aynı. Yani insanın bulaşık eli karışmamak şartıyla kainatta külli iradenin müdahale ettiği şey bir yapıyor, en mükemmel yapıyor. Bundan 1000 sene önce arının balı nasılsa, 100 sene önce nasılsa yine aynı. Halbuki insanın iradesi yoksa, insanın iradesine haşa Allah'ın iradesi cebir olarak müdahale ediyorsa, o zaman şöyle olması lazımdı. İnsanın sanatı kainatta Allah'ın sanatı gibi olması lazımdı. Çünkü irade yok. Allah'ın iradesi müdahale ediyor. İnsan bir cep telefonu yapar, en mükemmel olurdu. İnsan bir televizyon yapar, en mükemmel olurdu. Çünkü niye? Allah'ın iradesi muhit ilme dayanır, muhit ilmiyle yapar. Ve sonra emrettiği zaman innema emruhu iza erade şey'en en yegule lehu kun feyekun. Ve ona ol dediği zaman en mükemmeliyle tekamül eder. Ama insanın sanatı öyle mi? Değil. Hep tekamül ediyor. İşte bu da neyi gösteriyor?
İnsanın sanatındaki noksaniyet, adem-i kemal, insanda irade olduğunu, insanda cebir olmadığını gösteriyor. Ha, o zaman demek ki yine başa dönersek burada problem nerede? Problem varlığında değil, varlığı katı. Mahiyeti, işleyişi, mekanizması nasıl tercih ediyoruz? Allah'ın kudret ve iradesi bizim irademize müdahale etmeden cüz irade nasıl irade eder, nasıl meyleder? Bunu tam ifade edemeyebiliriz ama ne dedi? Her şey malumatımıza münhasır değildir. Ademi ilmimiz, onu bilemeyişimiz yine onun ademine, yokluğuna delalet etmez. Üçüncüsü, cüz-i ihtiyari kadere münafi değil. Belki kader ihtiyarı teyit ediyor. Çünkü kader ilmi ilahinin bir nevidir. İlmi ilahi ihtiyarımıza taluk etmiş, öyleyse ihtiyarı teyit ediyor, iptal etmiyor. Ha, demek ki bir başka nokta, yani bizim dünyamızda yanlış bir kader tarifi var. Biz doğru zannettiğimiz bazı yanlışlarla meseleyi tarttığımızdan dolayı yanlış neticelere varıyoruz. Öncelikle buranın tasfiye edilmesi lazım. Kaderin doğru tarif edilmesi lazım. Ya kader neymiş? Kader ilm-i ilahinin bir nevidir. Pekala niye kaderi iradeyle telif edemiyoruz? Çünkü kaderi senaryo gibi düşünüyoruz. Cenab-ı Hak senaryoya yazdı. Bizler de oyuncu gibi. Öyleyse burada iradeyi, ihtiyarı nereye koyacaksın? Bu ikisini nasıl tevfik edeceksin, telif edeceksin? Ha, kader neymiş? Kader ilmi ilahinin bir nevidir. Böyle olunca Allah'ın ilmi ihtiyarımıza taluk ediyor. Bu noktadan da kaderin olması ihtiyarı reddetmiyor. Bilakis ihtiyarı teyit ediyor. Ne gibi? Mesela kimya bir ilim. Elementlerde onun ilgilendiği saha malum. Tıp bir ilim, insan vücudu onun malumu. Astronomi bir ilim, yıldızlar, galaksiler onun malumu. Dolayısıyla ilim maluma tabidir cümlesinden yola çıkarsak kimya elementlere tabidir. Elementler neyse kimya onu ifade ediyor. Yıldızlar, galaksiler neyse astronomi onu ifade ediyor. İnsan vücudu ne, nasılsa tıp onu ifade ediyor. Dolayısıyla şöyle denilebilir mi? Ya şu adama bak. Hem böyle kimyadan bahsediyor hem de elementlerden bahsediyor. Burada bir muhalefet var mı? Ya şu adam hem tıptan bahsediyor hem de insan vücudundan bahsediyor.
Bilakis eğer adam tıptan bahsediyorsa mutlaka neden bahsetmesi lazım? İnsan vücudundan bahsetmesi lazım. İptal etmez, teyit eder. Bir adam kimyadan bahsediyorsa mutlaka elementlerden bahsetmesi lazım. Çünkü onun taalluk ettiği daire elementler. Şimdi yerine koyalım kimya ve elementler. Kimya yerine kader, elementler yerine cüz ihtiyarı. Ya şu adama bak, hem kaderden bahsediyor hem de ihtiyardan bahsediyor denilemez. İnsanın tercihleri neyse, nasılsa kader ona taalluk ediyor. Bu noktadan da ilim maluma tabi olduğundan ve kader de ilim nevinden olduğundan dolayı kaderin varlığı ihtiyarı iptal etmez, ihtiyarı teyit eder. Ha şimdi Allah'ın bizim tercihlerimizi ilm ezelisiyle evvelden bilmesi bizim ihtiyarımızı sınırlamaz mı? Sınırlamaz. Niye sınırlamaz? İşte dördüncü vecihte inşallah onu okuyacağız. Onu yarın başlayalım, yarım kalmasın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.